Bugün yanı başımızda olan Dörtyol ilçesindeki İlk Kurşun Müzesi Atatürk Evi'ne gidiyoruz. Dörtyol, işgal kuvvetlerine karşı milli mücadelenin başladığı, Kuvayi Milliye ruhunun doğduğu yerdir. İlk Kurşun Müzesi, müze olmadan önce Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün eviydi. Milli Mücadele Hareketi, dünyada mazlum milletlerin uyanış hareketi olmuştur. 19 Aralık 1918, Türkiye'de milli mücadelenin başladığı ve düşmana ilk kurşunun sıkıldığı tarihtir. Mustafa Kemal Atatürk 1934 yılında bu evi kız kardeşi Makbule Hanım'a vermiştir. Birçoğumuz farkında değiliz ama Atatürk'ün öz kardeşi bu evde tam 24 yıl yaşamıştır. Atatürk Hatay halkına çok güveniyordu ve Dörtyol'da çok yakın arkadaşları vardı. İşte bu müzede Atatürk'ün anılarına, kahraman arkadaşlarının bal mumu heykellerine, hayat hikayelerine ve ulvi mücadelelerine şahit olabilirsiniz. Tüm Hataylıları ve şehrimize gelen tüm insanları muhakkak İlk Kurşun Atatürk Müzesi'ni gezmeye davet ediyoruz. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.